Merhabalar. Bugünkü atölye çalışmamızda renklendirme, renk değiştirme işlemlerini nasıl yaparız ondan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar gene e, Photopea'den faydalanacağım. Tabii ki e, renkleri değiştirebileceğimiz, renklendirme işlemi yapacağımız başka araçlar, başka yazılımlar da var. E, fakat dediğim gibi Photopea hem bir Web iki nokta sıfır aracı olması bakımından kolaylıkla e, ulaşabileceğimiz bir araç olmasından dolayı e, Photopea'yı tercih ediyorum. Bunun için tabii ki öncelikle arkadaşlar bilgisayarımızda kayıtlı olan bir görseli kullanmamız gerekiyor. Yoksa tabii ki öncelikle onu temin etmemiz gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar buradaki bölümle hiç ilgilenmeksizin dosyadan aç menüsünü veyahut da kontrol tuşu ile birlikte o tuş bileşenini kullanarak bilgisayarımızda kayıtlı olan bir görseli e, kullanmamız gerekecek, seçmemiz gerekecek. İlk olarak arkadaşlar siyah beyaz bir e, görselde renklendirme nasıl yaparız ondan bahsediyorum. Ve burada siyah beyaz bir sandalye fotoğrafımız var. Onu seçiyorum ve bilgisayarımıza alıyoruz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar dediğim gibi e, Photopea katman tabanlı bir e, araç olduğu için şu şekilde e, katmanımız aktif değilse açıyoruz. Bakın zaten e, buradakiler e, düğmeler zaten e, radyo düğmesi gibi çalışır. Bir kez bastığınızda e, panel açıksa kapanır, kapalıysa açılır. Bu şekilde düğmeyi tıklatarak kapayıp e, gizliye, e, açıp kapayabilirsiniz. Evet, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar üzerinde yapacağım renklendirme çalışmalarında orijinal halini tutmak ve karşılaştırma yapmak için e, buradaki e, katman için ikinci bir katman oluşturacağım. Bu katmanı çoğaltacağım. Bunun birçok yolu var. Bir başka yolu da arkadaşlar kontrol tuşu ile birlikte J harfine baş, basmaktır. Bakın kontrol J'ye bastığınız zaman background copy deyip e, oluşturulan katmanın ikincisini oluşturmuş oluyoruz. Hemen buna e, sandalye e, siyah beyaz diyelim. S B. Buna da sandalye renkli diyelim. Evet, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar e, renklendirme yapacağımız kısmı seçmemiz gerekiyor. Arkadaşlar seçme işlemlerinde bizim birçok alternatifimiz var. E, çünkü Photoshop ayarında bir araçtan bahsettiğimiz için Photoshop'ta yer alan bütün seçme işlemlerini biz Photopea'de de yapabiliyoruz. Ama bizim için en pratik olan seçenekler bakın şurada nesne seçim diyor. Ve seçim ekranını aktif getir-, getirmek için, seçme aracını aktif getirmek için W tuşunu kullanmamız gerekir.
Eğer e, istediğimiz seçim aracı aktif değilse bakın alttaki o ok tuşunu tıklatarak şu şekilde bakın seçim işlemlerini görebiliriz. Arkadaşlar üç tür seçim vardır. Buradaki pratik seçimden bahsediyorum tabii ki. Sihirli değneği kullanabiliriz veya hızlı seçimi kullanabiliriz. Veyahut da bölgesel seçim yapmak istediğimiz zaman da nesne seçimini kullanabiliriz. Bakın zaten her ikisinin karşısında da W işaretini görüyorsunuz. Ben hızlı seçimi seçiyorum ve şuradaki kılıf olan kısmı e, işaretleyeceğim arkadaşlar. Bunu da seçerken bakın şuradan boyutu şöyle biraz ayarlıyorum. Fırça boyutu gibi. Şuradan e, amacıma uygun olarak seçiyorum. Bakın gördünüz mü? Yuvarlak biraz daha arttı. Hatta biraz daha büyütebilirim şu şekilde. Ve daha sonra bakın seçili olan alan geldi. Şimdi arkadaşlar bakın ben ilk olarak şurada kumaş olan kısmı renklendirmek istiyorum. Ama e, seçime şeyi de dahil etti. E, bacakları da sandalyenin bacaklarını da dahil etti. Bunun için ne yapacağız? Bunu seçimden çıkarmamız gerekiyor. Bakın şurada işaretler görüyorsunuz. Gördünüz mü? Buradaki eksi işaretini tıklatarak e, seçime dahil olan, otomatik olarak seçime dahil olan kısmı çıkartabiliyoruz. Tıklattım bakın ve bacak kısmına geldim ve orada e, kumaşın dışında kalan kısımları şu şekilde seçerek bakın fazla oldu. Tekrar artıya basıyorum. Şu şekilde seçebiliyorum. Arkadaşlar e, seçme işlemi e, görsel içerik düzenleme programlarında çok önemlidir. Hem Photopea'de hem Photoshop'ta veyahut da aynı ayarda bir programda işlem yapacaksanız alanı doğru seçmeniz gerekiyor. Bu nedenle mümkün oldukça sık sık pratik yaparak alanları doğru seçme özelliklerini kullanın. Bakın bunu seçtim. Ondan sonra renklendirme işlemi yapacağım. Bunun için şurada bakın görüntü e, menüsünü tıklatıyorum. Oradan ayarlamalara seçiyorum. Ve oradan bakın şurada ton ve doygunluk var. E, bunların İngilizce karşılıklarını da söylemiş, söylemiş olayım. Adjusting ve Hue e, Saturation e, komutları. Burayı tıklattığınız zaman bakın ton ve doygunluk paneli açılmış olur. Öncelikle tabii şurada renklendirme düğmesi aktif değilse onu aktif hale getiriyorum. Sonra şuradan önce aydınlığı ayarlayabiliyorum. Bakın şu şekilde. Buradan doygunluğu ayarlayabiliyorum. Gördünüz mü?
Buradan ne renk seçeceksek, yani sandalyenin rengi ne olacaksa. Buradan işte bir kahverengi tonunda yaptık. Şu şekilde seçebiliriz veya buradan bakın ee, biraz rengi ayarladıktan sonra şuradan tonunu ayarlayarak arkadaşlar bakın yeşile dönüştürebilirim. Buradan dilediğim renk tonunu seçerek işlemi yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra da işlemim tamamsa OK tuşuna basıyorum. Efendim eğer ilk baştaki haline dönmek istiyorsam reset düğmesine basıyorum. OK düğmesine bastım. Bakın kumaş kısmını yeşile dönüştürdüm. Ee, seçme işlemini ortadan kaldırmak için kontrol tuşuyla birlikte D Diyarbakır harfine basın. Kontrol D'ye basıyorum. Bakın işlemim tamamlandı. Artık ben bunu ne yapabilirim? Ee, kaydedebilirim. Bakın karşılaştırma yapalım diye söylüyorum. Bakın diğerini tıklattığımızda şunu siyah beyaz olan hali bu. Burada renkli olan hali bu. Evet, bu seçiliyken arkadaşlar e, bunu JPEG olarak kaydetmek istersem veyahut da başka bir görsel uzantısını kaydetmek istersem farklı dışa aktar dosya menüsünden farklı dışa aktarı seçiyorum ve oradan JPEG'i seçip bakın özellikleri bana soruyor. İsterseniz burada genişlikleri, boyutları ayarlayabilirsiniz. İsterseniz bu aşamadayken tekrar e, görsel türünü değiştirebilirsiniz. Hepsinde hemfikirsiniz. Burada kalitesini ayarlayabilirsiniz. Burada kaydet düğmesine basıyorum ve sandalye S B'yi kaydetmiş oldum. Peki birden fazla değişiklik yapmak istediğim zaman nasıl olacak? Ee, hemen onunla ilgili bir örnekte göstereyim. Gene aç düğmesine bastım. Dosyadan aç menüsüne bastım ve oradan anne ve bebeğin bulunduğu bir fotoğraf seçiyorum. Bakın şu fotoğraf. Bu fotoğrafı seçtikten sonra yine arka plan diyorum. Ee, şeyin ismini değiştirdim. <clears throat> Sonra katmanı kapattım şurada. Bakın bu işlemi yaptıktan sonra yine e, arka planı bir kopyasını alacağım. Kontrol J düğmesine basıyorum. Tuş bileşenine basıyorum ve orada e, arka plan katmanının bir kopyasını e, alıyorum. Daha sonra da tıpkı diğerinde olduğu gibi diyelim ki burada şapkanın rengini değiştirmek istiyorum. Hemen değiştirelim. Gene katmanı tıklattım. Geniş bir çalışma alanı oluşturdum kendime. Ve e, önce tabii ki seçme işlemi yapacağım. Bakın burada hızlı seçim seçtim. Burada istersek sihirli değneği de seçebiliriz. Bu da hızlı seçme araçlarından bir tanesi. Bakın şu şekilde Bunu belirleyebilirsiniz. Veyahut uygun görmediyseniz tekrar hızlı seçmeye girip e, bunu kontrol Z ile yaptığınız seçme işlemini geri alabilirsiniz. Bakın şu şekilde seçtim. Gördüğünüz gibi seçme alanı biraz daha geniş. Gene aynı şekilde şuradaki çıkar e, düğmesini tıklatıyorum ve bakın düğmeye tıklattıkça e, seçili olan alanlar azalıyor şu şekilde. Bakın sadece şapka seçildi. Bundan sonraki işlem gene aynı. Görüntüden ayarlamaya geliyorum. Oradan ton ve doygunluğu seçiyorum. Ve gene renklendirme düğmesine bastım. Aydınlık yeterli değilse bunu şöyle daha koyu yapabiliyorum. Bakın şu şekilde. Daha sonra gene bakın şu şekilde. Şuradan tonunu ayarlayabilirim gene. Bakın. Her seferinde farklı renkler dönüşüyor, fark ettiniz mi? Buradaki şeyleri oynayarak mesela bakın şapkayı sarı renge dönüştürdüğümü varsayıyorum. Bakın şu daha güzel bir sarı. Hasır bir şapka olduğu anlaşılıyor. Bunu mesela herhalde şu daha güzel bir şey oldu. OK düğmesine bastım. Şimdi e, elbisesini değiştireceğim kadının. Şapkayı değiştirdim. Bakın şapka sarıya dönüştü. Aynı işlemleri bu sefer ne yapacağım? E, elbise için uygulayacağım. Gene seçme işlemi seçiliyken, e, düğmesi seçiliyken geldim. Bakın gene aynı işlemi yapıyorum. Bu sefer bakın. Şimdi burada seçme işlemi var fakat elbisenin diğer kanadında bu sefer eksik kaldı. Bu sefer artı düğmesine basıyorum ve orayı seçime dahil ediyorum. Şu şekilde. Tabii ki bu sefer bebeğin seçimi oldu. Hemen bakın. Şuradan kapatarak şurayı biraz daha ince çalışmamız gerekecek. Şuradan tekrar deneyelim. Bakın. Şu şekilde. Bakın elbisesini seçmiş oldum. Bu işlemden sonra ne yapacağız? Renklendirme yapacağız gene. Görüntüye girdim. Oradan ayarlamaları seçtim. Ton ve doygunluk kontrol tuşuyla birlikte U harfine basarsanız e, bu panele gene ulaşırsınız. Renklendirmeyi tıklattım. Daha sonra da gelip şuradan doygunluk ayarlarını seçiyorum. Evet, tabii şeyi seçmişiz. Hemen reset dedim. Şurada e, yüzle ilgili kısmı seçime çıkartmak için tekrar şuradan bakın.
Şu şekilde seçimi düzelttim. Eksiye basarak seçim alanını düzelttim. Şurada hatta şöyle biraz küçük bir bölüm kalmış. Dediğim gibi seçme çok önemli. Şu şekilde seçtiğimi varsayıp tabii ki e, pratik kazan, e, pratiklik kazanarak buradaki seçme işlemlerinde e, beceri kazanabilirsiniz. Bunu seçtikten sonra tekrar görüntüye girdim. Ton ve doygunluk ayarlamadan ve renklendirmeyi seçtim. Bakın şu şekilde daha pembe bir renk verebiliriz. Veyahut da yeşil olabilir. Bakın daha güzel bir pembe şey mavi oldu. Buradaki sürgüleri sağa ve sola hareket ederek seçebilirsiniz. Şuradaki rakamları da eğer ideal bir renk bulmuşsanız oradaki rakamları doğrudan buradan girebilirsiniz. Mesela atıyorum kırk beş yazıp ideal şeye ulaşabilirsiniz. Şu şekilde tonlamayı ayarlayabiliyorum şu şekilde. Bakın daha belirgin bir şey olsun. Şöyle mesela e, fuşya diyorlar galiba bu renge. Şöyle elbisesini renklendirebiliyoruz. Tamamladığımız zaman da OK düğmesine basıyoruz. Daha sonra da ne yapacağız tabii ki? Kontrol tuşu ile birlikte D'ye basarak e, seçme işlemini tamamlamış olacağız. Kaydetmek için ne yapacağız? Dosyadan farklı dışa aktar seçeneğini tıklatarak JPEG deyip bunu bakın kaydetmiş olacağız. Katmanda karşılaştıralım şöyle isterseniz. Bakın bu ilk haliydi. Beyaz bir şapka ve beyaz bir elbise. Renklendirdiği zaman da sarı bir şapka ve fuşya rengi, fuşya rengi bir elbiseye dönüştürmüş olduk. Umarım çalışmalarınıza faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.